Dostlar hepinize merhaba. Küçük Beloluk'taki çeşmemizin son hali ve kenarındaki bataklıklar. Harabe şeklinde. Su dışarı akıyordu. Geçenlerde buraya çevirdim ama şu bir damla suyu. Tekneler delik olunca, su da az akınca yetiştiremiyor. Ve şu yukarıdan beri su boşa akıp gidiyor. Suyun bulunmadığı memleketlerde bir şey demiyoruz ama bulunup da bakımı yapılmayınca tabii ki problem. Şu suyun hepsi dışarı akıyor. Hem köye çok uzaklıkta değil, yapılsa hayvanlar gelip burada suyunu içer. Şu suyun üç dört katı akıyordu eskiden sular dışarıya sızmadan. Normal baktığın zaman <coughs> az bir su değil. Şurayı göl ediyorsa tekneyi hayli hayli doldurur. Ta çayıra kadar gitmiş şurada. Hatta bir zaman bu çeşme için farklı bir şey düşündük. Giderine bir boru takıp bunu daha uzaklara götürmek ama normalini şimdi yapmıyoruz ki, onu nasıl yapacağız? Su söğütlere falan iyi yaramış, kavaklara. Evet dostlar, hepinize iyi seyirler dilerim.